Bizim paramızla, bizim vergilerimizle ayakta duran bir kurum. Eğer bir ihale yapılacaksa bu ihalenin şeffaf bir şekilde yapılması lazım. Canlı yayında belediyenin sosyal medya hesaplarından, internet adresinden gayet de basit, hepiniz basıcısınız. Çok rahat bir şekilde ihaleler canlı yayında verilebilir. Biz neyden korkuyoruz? Belediye olarak. Neden şeffaf bir şekilde ihaleleri açık bir şekilde veremiyoruz yıllardır? Ki bunu biz önerdik belediyeye. Mesela Yunusemre Belediyesi neden belediye meclis toplantısını canlı yayınlayamıyor? Yayınlamıyor. Oradaki konuşmalardan neden vatandaşın haberi olmuyor? Toplantı bitiyor. Biz kavga oluyor, dövüş oluyor, neler neler konuşuluyor. Bir haber çıkıyor. Belediye başkanı
Müjdeler.
onu yaptı, işte belediye başkanı bunu yaptı. Oy birliğiyle kabul edildi. Oy çokluğuyla kabul edildi. Bitti. İki satırlık bir haber. Orada bizim bir saatlik emeğimizi hiçe sayıyor. Orada ne konuşulduğundan sizin bile haberiniz olmuyor basın olarak. Eğer elinize ne gelirse belediyenin basın bölümünden bülteni olarak siz onu görüyorsunuz, onu servis ediyorsunuz haklı olarak. Ama orada verdiğimiz mücadeleyi, orada yaptığımız kavgayı, bizim neye ret verdiğimizi, neyi kabul ettiğimizi bunu hiçbir vatandaş görmüyor. Neden canlı yayınlamıyoruz? Yunusemre Belediyesi'nde de biz eğer göreve gelirsek, 2,5 artık 82 gün kaldı bugün itibariyle. 82 gün sonra biz göreve gelirsek bütün ihaleleri de canlı yayınlayacağız. Meclis toplantılarında canlı yayınlayacağız. Bunun altyapısını yapacağız. Bunu da buradan duyurayım.
Soru sorabilir miyim?
Buyur abi.
O toplantılarda mesela karşı muhalefetteki insanlar da oluyor ya da siyasiler. Onlar da mesela siz çıktıktan sonra mesela burada burada böyle hatalar oldu dediğimiz zaman onlara da yer veriyoruz sonuçta biz. Ama bazen mesela kendi aramızda tartıştığımız şeyleri biz bakıyoruz. Mesela bir CHP olsun, diğer partiler olsun. Onlar da mesela sessiz kalıp anlatmıyorlar mesela. Ya burada da aslında bir şey var. Yani tek taraflı geliyor mesela ama metnin karşı tarafı yok.
Ya burada aslında doğrusu
Karşıda biz buna karşıyız ya da şunun için karşı çıktık. Bunun böyle olması lazım. Bir siz yapıyorsunuz onu mesela. Çok da mesela böyle muhalefetten sert tepkiler gelmiyor.
ya burada mesleki anlamda şöyle kendimizi sorgulayabiliriz.
Ha.
Kendimizi eleştiri, öz eleştiri yapacak olursak eskiden bunlar gazeteciler bunlar takip ederdi. Ajandasında, gündeminde yer alırdı belediye şeyleri. Şimdi gerekse hani bizim mesleğin, iş kolunun sorunlarından bir tanesi çok yüksek istihdamlar yok artık. Herkes bütçelerden dolayı muhabir çalıştıramıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu meclisler takip edilemiyor artık. Önceden takip edilirdi muhabirler tarafından.
Ya sizin basının birçok sıkıntısı var.
Personel azalttınız. Mali sorunlar var. Sonuçta her meclise gelemeyebilirsiniz yani. Bu belediyenin aslında yapması gereken bir şey ama o basın bülteniyle değil. Yani evinizde çok rahat otururken Yunus Emre Belediyesi'nin canlı yayını izleyebilirsiniz. Büyükşehir canlı yayında veriyor.
Yani Yunus Emre Belediyesi'nin basın birimi zaten bu konuda çok donanımlı.
Yapılabilir.
Yapılabilir, çok kolay yapılabilir.
Teknik olarak da çok donanımlı.
Çok donanımlı.
Yani oraya harcanan polemiğe girmeyeyim mevcut belediye ile ama basına harcanan para dudak uçuklatacak düzeyde. Yunus Emre Belediyesi'nin o yapılan videolar, o basın ekibi, yani hepinizin bildiği şeyi bir daha burada söylemeye gerek yok ama dudak uçuklatır bir bütçesi var orada. Dolayısıyla canlı yayın çok basit bir şey yani. Ya da ihalelerin canlı verilmesi çok basit bir olay. Çok rahat yapılabilir bir olay. Evet.
Tamam mı arkadaşlar?
Yani konuşabiliriz her şeyi. Şey yok, sıkıntı yok.